Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Bugün şöyle genel bir değerlendirme yapalım ve Bitcoin'in olağan durumunu, S H I B'i, H O T'u da değerlendirelim. Ee, bir hareketlenme söz konusu olabilir. Ee, şöyle söyleyeyim, CoinMarketCap'in toplam değeri iki trilyon altı yüz yirmi dört milyar dolara ulaşmış durumda. Son yirmi dört saatlik değişiminde doksan sekiz milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Coin üç yüz altmışa baktığımızda Bitcoin düşüşün ardından altmış üç bin iki yüz yedi doları tekrar gördü. yüzde dört nokta seksen altılık bir değer artışına sahip oldu. E, dominansın yüzde kırk altı nokta seksen beş olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum'un dört bin yüz doksan beş dolar seviyesinde ve yüzde dörtlük bir değer artışına sahip olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle coinlerin, e, yeşil durumda olduğunu, e, görebiliyoruz. Umarım böyle devam eder, e, ve karlar gelir. Arkadaşlar S H I B öncelikle bir söyleyeyim. S H I B'de takip etmemiz gereken nokta arkadaşlar, şu an yüz dolarla iki milyon tane falan alıyorsunuz. E, yani böyle bir coin neden bir Doge gibi olmasın? Yani Doge'de sıfırları bol bir coin'di ama bir baktık bir yerlere geldi ve çok kar bıraktığını söyleyebiliriz. Eğer elinde tutan üç yıl önce almış olsaydı Doge'yi bugün zengindi diyebiliriz. Hani S H I B'de çok küçük miktarlarda parayla e, yüksek sayıda alabiliyorsunuz. E, üç dört yıl sonra nereye gideceğini, bu sıfırların atabileceğini görebiliriz. E, onun için sürprizde kalmadan hani unutacağımız bir coin derseniz S H I B alınabilir. E, ondan sonra üç yıl sonra bakmışsınız e, sıfır on dolar olsa bir sürü paranız olmuş demektir. E, onun için S H I B e, bırakıp e, unutulacak bir coin olduğunu düşünüyorum. E, ve ben de aldım uzun süre bekletmek için. E, üç dört yıl sonra nereye gider, ne yapar bilinmez. Asla yatırım tavsiyesi değildir ama neden olmasın? Bir Doge gibi çok yüksek yerlere neden gelmesin? Olabilir. Şu an için S H I B'de bekleyeceğimiz noktayı söyleyeyim arkadaşlar. Çıkmakta zorlandığı bir nokta var. kırk otuz iki arkadaşlar. Sıfırlarını söylemiyorum. kırk otuz iki aşmamız gereken bir nokta. Eğer bunun üzerine gövde mumunu atarsa bize göstereceği diğer nokta kırk beş dolar sıfır nokta işte kırk beş üzerine atması gerekiyor. Eğer indirirse de daha aşağıya inmemesi gereken noktada otuz üç elli dört. Buradan destek bulmuş arkadaşlar. otuz üç elli dörtte burada indikten sonra ani bir çıkış yakalamış. Demek ki burada elinde tutan, sürekli tutan insanlar satmıyorlar ve devamı geliyor. Yani bir fiyatlanma söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ama hiç belli olmaz. Yani yarın bir gün kötü bir haberle geri çekilmeler yaşanabilir. Ama dediğim gibi küçük miktarda bir parayla uzun vadeli bir yatırım yapılacaksa bu S H I B olabilir diyorum arkadaşlar. Şöyle B T C'ye bakalım.
Evet, B T C'de bugün bekleyeceğimiz seviye arkadaşlar şu an altmış üç bin altı yüz on bir doları aşmamız gerekiyor ve altmış iki bin yedi yüz yetmiş bir doların altına da inmememiz gerekiyor. E, altmış üç bin altı yüz on bir doları aşması durumunda altmış dört bin dört yüz yetmiş bir doları gösterebilir. Bundan sonra çıkacağı diğer bir nokta ise altmış beş bin altı yüz altmış dolar seviyesi. altmış beş bin altı yüz altmış dolardan bir daha geri çekilme yaşayabilir. Burası çünkü Fibonacci'de bir üst seviye. E, bunu daha önce denemişti. Yukarı yönlü bir hareket yapıp ertesi gün tekrar ne yapmıştı? Aniden çıkarak geri e, inişini gerçekleştirmişti. E, burada da aynı durum söz konusu. Burası çok riskli bir bölge. Eğer bunun üzerinde gövde mumunu atıp yirmi dört saat tutunamazsa e, geriye atma ihtimali yüksek. Ama aşarsa da hızlı bir şekilde bizi altmış altı bin dolarlara e, gösterebilir. Bitcoin'de bugün bekleyeceğimiz nokta altmış üç bin altı yüz on bir dolar aşması gerekiyor ve altmış iki bin yedi yüz yetmiş bir dolar seviyesinin altına inmememiz gerekiyor. Eğer inerse de diğer bekleteceği nokta altmış bir bin sekiz yüz seksen iki dolar seviyesi. Ethereum'a bakalım. Evet, Ethereum şu an daha önce çizdiğimiz seviye olan dört bin yüz seksen doların üstünde tutunmaya çalışıyor. Burayı aşamadığı takdirde diğer indireceği nokta dört bin seksen dolar seviyesi olacaktır. E, aşması durumunda da bir diğer nokta olan dört bin iki yüz kırk dokuz dolar seviyesini bize yaşatabilir. E, yeter ki dört bin yüz seksen dolar seviyesinin üzerinde gövde mumuyla kalsın, altına indirmesin. Yani, e, yirmi üçte atacağı mumu bunun iç tarafına kırmızı bir şekilde atacak olursa, e, geri çekilme yaşatarak dört bin seksen dolarlara indireceğini tahmin etmiyorum ama dört bin yüz yirmi beş dolarlara kadar geriletebilir arkadaşlar Ethereum. Hot'a bakalım. Hot e, ani çubuklar atabiliyor burada. E, baktığımız zaman sıfır sıfır doksan dört elli sekiz doların üzerinde tutunması gerekiyor. Bunu eğer bu seviyelerde bırakırsa, doksan beş seviyelerde bırakabilirse bundan sonra bir daha atarak sıfır sıfır doksan dokuz kırk dört doları bize gösterebilir. Ama aşağıya atması durumunda da bakın destek bulduğu nokta sıfır sıfır doksan bir sıfır altı, e, sıfır sıfır doksan bir sıfır altının buradan bir destek buluyor ve tekrar yukarı yönlü hareketini gerçekleştiriyor. Daha önce de aynısını yapmış. E, buradan e, çıkış yakalayabilirse bizi on yirmi sekizlere kadar e, götürebilir. E, yeter ki bir hareket gelsin ve alımlarla desteklensin. B T T'ye bakalım.
B T T seviyemiz olan sıfır sıfır otuz altı on yedinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Diğer bir göreceği nokta sıfır sıfır otuz sekiz altmış dolar seviyesi. E, B T T'de ani hareketler neden yaşanmasın? Birden burada yeşillerle desteklenirse sıfır otuz sekiz altmışı e, aşmamız gerekir. Burayı da aşarsak diğer bekleteceği nokta kırk yirmi iki olacaktır arkadaşlar. Yeter ki bunun üzerinde tutunsun. Şu an bir seviye belirlemiş gibi, e, kendince bir bant oluşturmuş gibi buradan destek bularak yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir B T T. E, Solana'ya bakalım. Solana iki yüz on bir dolarları gördü. Gayet iyi gidiyor. Şu an itibariyle e, Solana buradan geri çekmesi durumunda arkadaşlar şu seviye önemli. iki yüz dokuz nokta yirmi yedi dolar, hatta e, oraya indirecek gibi görünüyor. E, iki yüz on dokuz sıfır biri aşmamız gerekiyor ki iki yüz yirmi yedi doları gösterebilsin. Şu an eğer iki yüz on dolara geriletirse bir miktar daha geri çekme yaşatabilir. Şuradaki boşluğu doldurabilir arkadaşlar. iki yüz on dolara e, değdirecek ki bundan sonrakini de e, bunu hatta hızlı bir şekilde iğne şeklinde atarak e, iki yüz sekiz dolara getirebilir e, yirmi üçe kadar. E, buradan geri bir destek bulup çıkamazsa bir miktar daha aşağı çekebilir. Ama aşmamız gereken nokta iki yüz on dokuz dolar seviyesi arkadaşlar. Solana'da durum böyle. C H Z'ye bakalım. Bir türlü hareketlenmedi C H Z maalesef. Şu an itibariyle şöyle yeni bir band oluşturursak şu şekilde. Çıkmamız gereken nokta arkadaşlar otuz iki seksen dokuz dolar seviyesi. İnmememiz gereken nokta ise otuz iki kırk beş dolar seviyesi. otuz iki kırk beşin altına atması durumunda otuz iki yirmi altıya kadar geri çekebilir. Ee, bizim aşmamız gereken nokta otuz iki seksen dokuz dolar e, seviyesi olacaktır. Ee, İnşallah buradan yukarı yönlü hareket yapar ve sıfır otuz üç otuz üçü gösterir. En önemli seviyemiz olan nokta ise otuz dört seksen dokuz. Burayı aşmamız e, gerekiyor C H Z'de. Ee, İnşallah buradan karlar gelir ve hepiniz e, karınızı alarak mutlu mesut bir şekilde ayrılırsınız diyelim. Bugünlük anlatacaklarım sizlere bu kadar arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.